Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yui S yedi robot süpürgeyi inceleyeceğiz birlikte. Videomun içeriğini şu an sizinle paylaşıyorum. Hiç uzatmadan tane tane anlattım. Pratik bir şekilde kurulumunu yapacaksınız. Haydi birlikte kutumuzu açalım. Ben ürünümü yuitürkiye güvencesiyle satıldığı için Trendyol'dan aldım. Paketlemesi güzeldi. Bu kutu haricinde ekstra bir kutusu daha vardı. Evet, Yui S yedi süpürgem göründü. Ben beyaz tercih ettim. İki yan fırça. Bunlardan birini birazdan takacağız. Onu da göstereceğim size. Bir adet alet fırçası. Yedek mop bezi. Bir adet şarj standı. Bir adet güç adaptörü. Uzaktan kumanda. Tornavida ve vidalar. Yüksek verimli filtre ve sünger. Kumanda pilleri iki adet. Ve tabii ki olmazsa olmaz kullanıcı kılavuzu. Şimdi süpürgemizi kullanılabilir hale getirelim. Üzerindeki etiketleri çıkaralım. Siz ben ne kadar anlatsam da kullanıcı kılavuzunuzu okumayı unutmayın.
Üstlerde, yanlarda etiketler var. Hepsini bir temizlememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi altında mopu takılı geliyor. Bir de silindir fırçası var. Zaten olmazsa olmazı. Tekerlekleri oynuyor. Esnek. Bu kağıtta da ürünümüzü nasıl kullanmamız gerektiğine dair bilgiler yer alıyor. Okumanızı tavsiye ederim. Sağına soluna iyice göz gezdirin çünkü etiketler her yerde. Şarj standı. Evet, bu şarj standının üzerinde görüyorsunuz barkod var. Telefonumuzla bu barkodu okutarak internete bağlanabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. Ben bu barkodu okutarak internete bağlanamadım. Daha kolay bir yolu var. İlerleyen dakikalarda göreceksiniz. Kumandamız, ben internete bağlandığım için gerek duymuyorum kumandaya şu anda. Evet, vidalarımız ve tornavidamız. Bununla ürünümüze yan fırçayı takacağız. Onu da göstereceğim. Yüksek verimli filtre ve sünger. Şu anda kendi ürünümde bulunduğu için bunları yedek olarak saklıyorum. Yan fırçalarımız bu takılı olarak gelmiyor, biz takıyoruz. Onun da nasıl takıldığını göstereceğim size. Alet fırçamız iki taraflı kullanım sağlıyor. Bir tarafı fırçayla temizliyorken diğer tarafı daha keskin. Onunla silindir fırçaya takılan saçları, iplikleri kolaylıkla temizliyoruz.
Az önce göstermiştim, biri ürünümüze takılı olarak geliyor. Bu da yedeği. Mop bezi. Bunlar da kumandamızın iki adet pili ve son olarak güç adaptörümüz. Evet arkadaşlar, Yui S yedi robot süpürgemizin içeriği bundan ibaret. Şimdi gelin hep birlikte yan fırçamızı takalım. Ürünümüzün üzerinde sensör olduğu için ters çevirdiğim zaman dengesiz bir şekilde kalacaktı. Benim de aklıma muhteşem bir fikir geldi. Boş kutuyu aldım, üzerine köpüğü koydum ve ürünümü dengeli bir şekilde çevirerek yan fırçayı takmak için hazırladım. Evet, tornavidamla vidalarımı da aldım. İçerisinde bir sürü vida var. Onları mutlaka saklayın. Şu an yan fırçamı nereye takacağımı gösterdim. Ayarlama yapıyorum. Vidayı oturttum içine ve tornavidayla iyice sıkıyorum. Siz de iyice sıkın. İşte bu kadar. Fırçamızı yerine oturttuk. Evet, şarj standımıza güç adaptörünü bağlayacağım şimdi. Yan tarafında bu kadar. Şimdi şarj standımızı duvara yaslayacağız. Ayna, cam gibi güçlü yansıtıcı yüzeye sahip nesnelerden uzak tutacağız. Ve en önemlisi doğrudan güneş ışığından uzak tutacağız. Robotumuzun altındaki şarj kontaklarını görüyorsunuz. Bunları şarj tabanının şarj kontaklarıyla bağlayacağız. Güç anahtarımızı da açalım sağda yanda. Robotum şu anda şarj oluyor. Kullanma kılavuzunda dört beş saat yazıyor.
Paspas tutucu takılı.
Aradığımda altı yedi saat dediler.
Robot şarj oluyor.
Ben bir gün sonra kullanmaya başladım. Şimdi robotumuzu nasıl internete bağlayacağız? Şarj standının üstündeki barkodu okutamadığımı söylemiştim. Ne yaptım? Play Store'dan yuismart uygulamasını telefonuma indirdim. Ben uygulamayı daha önce indirdiğim için bende aç yazıyor, size indir yazacak. İndirme tamamlandıktan sonra sizden mail adresinizle oturum açmanızı isteyecek.
Daha sonra sizden aldığınız robotu seçmenizi isteyecek. Seçtikten sonra bu şekilde bir görüntü oluşacak. Hatta şöyle yapalım. Ben yüklemiş olduğum cihazı sıfırladım. Sizin için tekrardan yükleyelim. Şimdi mailimle oturum açtım ve cihazımı ekleyeceğim. Cihaz ekleye tıkladım. Hangi modeli aldıysanız onun üzerine tıklayın. Ve sonrasında zaten size komutlar verilecek. Aç, tıkla. Bu sayfada konumu kullan yazıyor yukarıda. Onu açtım. Maviye çevirin. Ev internetinizi ve şifrenizi giriyorsunuz. Güç düğmesinin açık olup olmadığını kontrol ediyorsunuz. Değilse açıyorsunuz. Evet, görselde de görüldüğü gibi şarj düğmesine ve kısmi temizleme düğmesine beş saniye basılı tutuyorsunuz. Zaten robot size sesli uyarı verecektir. Kameramı çeviriyorum ve birlikte deniyoruz.
Wi-Fi'yi sıfırla. Wi-Fi bağlantı moduna giriliyor.
Evet, şimdi yuismart'a bağlanıyoruz. Kullanılabilir ağlara bakın. Şimdi oradan çıkacak. Evet, yuismart S yedi. Ona tıkladık. I P adresi alınıyor. Evet, şimdi işlem başarılı. Şu anda yüzde yüz dolmasını bekleyeceğiz. Artık cihazımız internete bağlandı. Şimdi haritalandırmaya geçelim. Tabii ki ben haritamı oluşturmuştum robotumu kullandığım için. Fakat sizler için tekrardan sil baştan bir harita oluşturacağım. Ayarlara tıkladım. Ayarlardan harita yöneticisine girdim. Sayfayı aşağı kaydırdım. Yeni harita oluştur görüyorsunuz. Tıklayın. Ben burada hızlı oluşturmayı tercih ettim. Ona tıklayarak oluşturdum. Arzu ederseniz siz ona tıklamadan oluşturla devam edebilirsiniz. Evet, artık robotumu çalıştırabilirim. Temizliğe başlayıp tıklayıp haritayı yükletiyorum. Şimdi buraya dikkat. Yerlerde lütfen kablo, küçük nesneler bulunmasın, takılıyor. Bakın şu anda evimin haritasını çıkarıyor. Bu kadar basit. Bu ürünü alırken en büyük endişem haritalandırmayı kuramamaktı. Ama ve lakin oldukça basit ve pratikmiş. Gördüğünüz gibi şu an şarj yerine gidiyor. Tekrardan harita çıkarmak istemiyorum çünkü ben size göstermek için kısa bir görsel hazırlamak istedim. Arkadaşlar, haritalandırma oluşturulurken bırakın robot istediği gibi dolansın. Sakın ellemeyin, müdahale etmeyin.
Şimdi yuismart uygulamamı açtım. Burada tam temizliğe tıklarsam komple temizliğimi yapıyor. Ben oda temizliğini göstermek istiyorum. Oda temizliğinde canım hangi odadan başlamak istiyorsa onları numaralandırıyorum. Misal salonum dağınık, çocuk odasını toparlamışım. Çocuk odasına gönderiyorum. İlk bir ona tıklıyorum. Daha sonra yatak odası diyorum iki. Daha sonra banyo diyorum üç. Yani nereden başlamasını arzu ediyorsanız oraya gönderin. Bölge temizliğine tıkladım. Örneğin siz temizliğinizi yaptınız fakat yere bir şey döküldü. İşte bu bölge temizliği burada işlev kazanıyor. Ekranda gördüğünüz kareyi küçülterek veya büyüterek kirlenen bölgeyi işaretleyerek robotunuzun orayı temizlemesini sağlıyorsunuz. Tam temizlikte de komple tüm evi temizliyor. Şimdi hep birlikte mod ayarlarını yapalım. Mod ayarına tıklıyorum. Bakın şu anda emiş sessiz. Şu an standarda çektim. Güçlü ve maksimum. Evet, su şu an kapalı, düşük, orta, yüksek, maksimum. Kendi isteğinize göre ayarlayıp onaylaya basın. Haydi şimdi hep birlikte hızlandırılmış olarak harita üzerinde robotumuzun çalışmasını izleyelim. Oda temizliğini seçtim. Mutfağımı sadece temizletmek istedim. Evet, mutfağa giriş yaptı. Önce dip köşe bütün kenarları temizliyor. Daha sonra ortayı alıyor. Ve temizliği bitirip şarj standına geri dönüyor. Siz şimdi sadece mutfağı izlediniz. Ben bütün evi temizlettim. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi kendimi temiz sanan ben. Allah'ım, toza bakın. En ince tozu, minicik böcekleri bile çekiyor. Görün görün, rezilliğimi görün. Ben de kendimi temiz sanırdım. Vah vah vah. Neyse, böylelikle robotumuzun haznesini de görmüş oldunuz. Haznesi böyle. Evet, bir de suyu nereye koyacağımıza bakalım. İçme suyu koymanızı tavsiye ederim. Kireçten uzak tutalım ki robotumuzun ömrü uzun olsun. Suyu doldurduktan sonra kapağı iyice kapatmayı unutmayalım. Sıkıntı çıkmasın. Bir de filtremize bakalım. Bakın bu beyaz olan yıkanmıyor. Siyah olan sünger yıkanabiliyor.
Bir de videonun başında görmüştünüz, kutu açılımında yedekleri mevcut. Bunlar robota takılı olarak geliyor. Şimdi muntazam bir şekilde yerleştirip filtreyi kapatalım. Bir de evinde Wi-Fi olmayanlar için Yui S yedi robot süpürge kumandayla nasıl çalıştırılır ona bakalım. İyice anlaşılsın diye söylüyorum. Auto tuşuna bastım.
Tam temizliğe başla.
Şimdi basacağım tuşla emişi azaltacağım. Zaten robot da söyleyecek.
Emiş güçlü.
Azaltıyorum.
Emiş sessiz.
Şimdi yükseltiyorum.
Emiş standart. Emiş güçlü. Emiş maksimum. Emiş maksimum.
Şimdi su mod ayarını düşürüyorum ve yükseltiyorum.
Su düşük.
En baştaki auto tuşuna bastığımda robotu durduruyorum.
Robot duruyor.
Tekrar aynı tuşa bastığımda temizliğe kaldığı yerden devam ediyor.
Temizlemeye devam edin.
Şu ortadaki tuşla derin paspaslama yaptırıyorsunuz. Derin paspaslamaya başlattım. En üst sağdaki tuşa bastığımda da şarja gidiyor.
Şarja gidin.
Evet arkadaşlar, Yui S yedi robot süpürge ile ilgili paylaşacaklarım şu anlık bu kadar. Bir dahaki videoda süpürme, silme ve temizlenmesini göstereceğim sizlere. Merak ettiğiniz konuları gönül rahatlığıyla bana sorabilirsiniz. Tek tek cevaplarım. Instagram Photos House'tan da takip edebilirsiniz. Güncel paylaşımlarım oluyor. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Robot şarj oluyor.